Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'la karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır Roblox kapalıydı ve biz Gürcistan'da olduğumuz için arkadaşlar Roblox videosu gelecek bazen, böyle beş Temmuz'a kadar Roblox videosu gelmeye devam edecek. Bugün ay beş Ağustos pardon. Bayağıdır video gelmiyor. Bu yüzden gelmiyor arkadaşlar. Çünkü başka bir yerdeyiz. Ünitlerim biraz kötüleşti. Ben de biliyorum. Fakat arkadaşlar ben gelişmek, gelişmeye devam edeceğim. Zor ödül üç tane o sandıktan diyor. O zaman arkadaşlar girelim biz de kaos moduna. Hadi gidiyorum. Ah, girmedi. Bir daha deniyoruz. Bir daha girelim. Yine girmedi. Yine deneyeceğim. Başka yere deneyeceğim. Arkadaşlar ben ona gireceğim. Yani net bir şekilde ben ona gireceğim. Ödül binmiş. Başkalarının, diğerlerine de bakalım. Bunda ödül yok. Bunlar normaller zaten. Kaos zor. Bekleyin, bu sefer girer bence. İlk önce bir kolayda girelim. Öf, yeter ya. Neyse arkadaşlar başka bir moda girelim. Tarif edilmiş şehir var. Buraya girelim hatta. Galibiyet için bir kutu diyor. Ah, girdi. Bayağıdır video da gelmiyordu arkadaşlar. Çekeyim, Roblox videosu çekeyim dedim. Hemen başlayalım. İnşallah bir patlama olur da videomuz çok izlenir. Eğer patlama olursa çünkü videoların devamını çekmeyi düşünüyorum bir şekilde. Haydi.
Biraz geç yükleniyor arkadaşlar. Santamızı Yağız'dan aldım. Bendeydi. Ben de tura gireyim dedim o zaman. Nereden gelecekler? Ha, tamam, bunu koyduk. Bu da farklı bir titan arkadaşlar. Bayağı değişmiş. Ben de bu ünitleri alayım dedim. Böyle bir şey var. E, güzel ünitler var yine. Hemen alsın o adamları. Bu arkadaşlar bu ünit güzel bir ünit. Ben beğendim bunu. Ben böyle bayağı bir idare ediyor bu. Tek bunu koyduğumuzda bile. Bayağı götürüyor. Santalarımızı yükseltmeye başlayalım. Paramız yetmiyor zaten. Onları yükselttim. Tamam, bunlar beş yüz. sekiz yüzde bunu upgrade ettim. Hemen devam edelim. Sesini kısalım arkadaşlar. Oo, bu sıkıntı edebilir. Neyse, sorun yok. Devam. Arkadaşlar iki tane koyacağım. Bu ünite karşı. beşten doğru değildi zaten. Bunu upgrade edeceğim. Bunu da bir kere upgrade edeyim. Auto'dan çekeceğim. Santalarımızı devam edelim. Hatta kalsın arkadaşlar auto'da. Şimdi şu şundan koyacağım. Bundan değil hatta, bundan koyayım. Evet.
Bunun saniyesi sıfır altmış beş saniye. O yüzden koydum arkadaşlar. Güzel. Bu da güzel bir ünit bence. Hemen öldürsün. yüzde on dört tamamlanmış. Bu level. Bunu da yükseltmeyeceğim. Yükseltecektim de vazgeçtim, onlara devam edeceğim. Tamam, onları yükselttim. Bayağı bir öldürüyoruz arkadaşlar. Güzel. İsterseniz bu, bu ünitlerle birlikte Endless'e girebilirim. Yağız'la birlikte. Yağız'ı da alırım yanıma. Beraber gireriz arkadaşlar. Haydi bin beş yüz olsun. bin beş yüzü geçti. Bir tane Santa'mızı da yükseltelim. on beşinci dalgaya geldik arkadaşlar. Hiç de zorlanmadık. Parazit giremiyor bile. Bu bayağı vuruyor. Arkadaşlar Türkiye'de şu an dokuz kırk altı ise burada saat şu an on kırk altı. Yani saat değişikliği var. O yüzden video size erken gelebilir. Yani saatte. üç bini yükselttik. O sekiz bin, bunu üç bin beş yüze maxladık. Hemen öldürdük onları da. Maxladık arkadaşlar hepsini. İlk hedefim bunu yükseltmek oluyor. üç bin altı bin.
Yükselttik onu. Bunu da yükselttik. Birini maxladık. Bunu maxladık. Bu maxlanacak. Birazdan Juggernaut koyacağım arkadaşlar. Juggernaut da güzel bir şey. Güzel bir unit. Maxlayalım diğer santalarımızı da. Tek bunu üç bine yükselteceğiz. Sonra altı bine bitiyor. üç santayı da maxladık. Sonraki upgrade'de maxlanıyor arkadaşlar bu. Haydi bakalım. Geçtik. Hemen yükseltmeye devam edelim. Juggernaut'umuzu maxladık iki tane. Biz bu turu bu, bu karakterlerle bile yeneriz. Ama ben bir tane şu alttan koymak istiyorum. Ben bunu denemiştim bir kere. Güzel bir unit bu da.
Bunu yükselttik. Maxlamak üzereyiz. Bu futuristiği. Haydi bakalım. Maxladık. Bence arkadaşlar bu kadar ünit yeter bu mod için. Gerekirse koyarım. Hemen devam edelim. otuz dördüncü dalgadayız. otuz beşe geçtik. Bir tane daha şunu koyacağım. Sonra kalan hepsini Juggernaut koyacağım. Hayır, bu, bu değildi ya, doğru bu. Bunu koyacaktım. Karıştırdım. Bunun menzili çok fazla diye biliyorum. Bütün haritayı kaplıyor diye biliyorum. Ama bakmak istiyorum yine de. Evet, bu bütün haritayı kaplıyor. Baksanıza arkadaşlar, sınır şeyi yok. Buraya koymayacağım hatta.
Her şeyden var şu an. Şunu silip bunun yerine bir tane bundan koyacağım. kırk üçüncü dalgadayız arkadaşlar. Biti, bitti bitiyor. kırk üçüncü dalgayı bitirdik. Bunu sileceğim. Bir tane daha şundan. Maxladık onu. Şunu da sileceğim.
Titan için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Odus için. Daha fazla level yok diye biliyorum ben. Aa, varmış. O zaman altmışta bir bitiyor. elli üçüncü dalgaya geldik arkadaşlar. altmışıncı dalgaya doğru ilerliyoruz. Hatta elli dörtteyiz. Ben bu modu sanki oynamıştım bir kere daha. Siliyorum. Diğer Santa'yı da sildim. Her yere bundan koyuyorum.
Tamam, daha da koyamıyorum zaten. Baksanız arkadaşlar, her yer yeşil. Kırmızı sadece dört ya da beş tane var. Tamam. Zaten daha dalga yok. Varsa da beklesin. Biz onu alırız gibi geliyor bana. Ne aldı? O astı düştü. Bu da bayağı güçlü. Yenemezsek bence sadece bunu yenemeyiz. Şunları satıyorum. Ah, hadi ya yenelim. Hadi. Oyalasın diye yapıyorum. Oyalayın, oyala, oyala. Ya vursanıza. Vurmuyorlar nedense. Ay yenelim hadi hadi. Hadi alın alın. Ha, alamadılar. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok fazla koymuştuk da yenildik. Neyse artık.
Onun sonu sondaki o düşes çok güçlü. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.